Sevgili izleyiciler merhaba. Bugün sizlerle yeni bir programda tekrar baş başayız. Bugünkü konumuz seçilmek her şeyi bilmek midir? Bu nereden çıktı hocam diyeceksiniz. Şöyle ki aklıma son zamanlarda bu Montrö Anlaşması ile ilgili bir tartışma var. Onu duyunca çok yıllar önce, yani 1990'lı yıllarda Almanya'da deniz ateşisi olduğum dönemde hariciyecilerle, yani Dışişleri Bakanlığı'nın meslek memurlarıyla sık sık bir araya geliyordum. Ve o sırada aynı zamanda Almanya gibi bir ülke olduğu için çok sayıda da Türkiye'den parlamento heyetleri, meclis heyetleri geliyordu. Ve onlar çeşitli görüşmeler yapıyordu. Bir gün bu görüşmelerle ilgili hariciyecilerin pek tasvip etmediği bir gelişme olmuş. Bunu aramızda tartışırken dediler ki hele de Afrika ülkelerinde o kadar çok şey oluyor ki dediler. Yani milletvekili olunca, seçilince sanki her şeyi bildiklerini zannediyorlar dediler. Yani ülkeler arası ilişkilerde karşılıklılık esasları vardır. Bazı sözleşmelerin mutabakat zabıtlarının yapılması gereklidir. Sonra Uluslararası Hakem Mahkemesi gibi o ülke buna riayet ediyor mudur, etmiyor mudur, bunlara bakmak gerektir gibi birçok şeyi tartışmıştık. Şimdi gene hatırlıyorum o yıllarda ve hatta 2000'li yılların başında, özellikle de 2000'li yılların başında FETÖ'cülerin de yaratmış olduğu algı operasyonuyla özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin çok güzide komutanları ve subaylar ile Dışişleri Bakanlığı'nın hariciyecileri, yani devlet meslek memurları konusunda çok çirkin yakıştırmalar vardı. Şimdi mesela Türk subayları için, komutanlar için Amerika Birleşik Devletleri'nin subayları şeklinde bir yorum vardı. Bunu kabul etmek mümkün değildi. Yani emekli bir deniz kurmay albayı olarak bunu şiddetle reddediyorum. O zaman da reddetmiştim. Oysa FETÖ'yü biliyorsunuz, tam tersine Amerika Birleşik Devletleri'nin eğer o dönemde Türk Silahlı Kuvvetleri Amerika'nın isteklerini yapan bir kuvvet olsaydı daha 2002 yılında NATO'da en çok görev yapmış olan komutanlardan birisi, o dönemde 2002'de Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri olan Orgeneral Tuncer Kılınç artık Batı'yı bırakıp yönümüzü Doğu'ya çevirmemiz lazım demezdi. Bu sebeple daha sonra işte balyoz gibi garabet veya çakma davalarla suçlanmaya başlamıştı. Benzer şekilde Amerika Birleşik Devletleri özellikle Montrö Boğazlar Sözleşmesi'ni delmek ve Karadeniz'e sık sık serbestçe çıkmak istiyor.
Çünkü Amerika'nın dünyada serbestçe girip çıkamadığı tek iç deniz belki de Karadeniz. Bu sebeple bunu yapmak istiyor. Buna da direnç gösteren iki kurum var. Birisi Dışişleri Bakanlığı, işte burayı çeşitli oyunlarla, sınavlarda numara yapmak suretiyle kendi adamlarını sokmak için ele geçirmeye çalıştı. Bir diğeri, tabii bunu söylerken de o dönemdeki Dışişleri Bakanlarına bakmak lazım. Ne yapmışlar o dönemde? Şu anda neler düşünüyorlar? Onları da sorgulamak lazım. Bir diğeri ise silahlı kuvvetleri ele geçirmeyi uzun vadede planlıyorlardı biliyorsunuz. Hatta 15 Temmuz 2016'da bu darbe girişimini o dönemde değil de 5-6 sene sonra yapsalardı maazallah belki de başaracaklardı da. Ama silahlı kuvvetlerdekinde ne yaptılar? İşte bu Balyoz gibi, Ergenekon gibi çakma davalarla, garabet davalarıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en güzide komutanlarını meslekten uzaklaştırdılar, mahkum ettirdiler ve geleceklerini kararttılar. Aynı zamanda tabii Türk Silahlı Kuvvetleri'ne de büyük bir darbe vurmuşlardı. Şimdi az önce Yaşar, affedersiniz, Tuncer Kılıç'tan bahsettim. Yaşar Büyükanıt da gene NATO görevinde bulunanlardan bir tanesi. Rahmetli Yaşar Paşa'yı da ben yakın çalışma fırsatı da buldum. Genelkurmay'dayken ikinci başkandı. Ben de Yunanistan Şube Müdürüydüm. Onun geçenlerde sizde bir programda SAREM'in düzenlemiş olduğu bir uluslararası sempozyumdaki konuşmasını sizlerle paylaşmıştım. Hiç de öyle Amerika'nın veya NATO'nun uşağı gibi bir komutan değildi. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri bu konuda hala bir özrü beklemektedir bana göre. Şimdi Dışişleri Bakanlığı'nı özellikle biraz önce söylemiştim. Kendi bulundukları ülkeye gelen parlamento heyetleri dediğim gibi hiç üzerlerine vazife olmayan şekilde hemen o ülkeyle bağlantı kurmak istiyorlardı. Bu bir kere doğru değildir. Ancak bu seçildim, o halde her şeyi biliyorum yanlışlığı sadece milletvekillerinde yok. Devletin üst düzey kademelerine gelen şahsiyetlerde de bu olabiliyor. Hatırlayalım bir zamanlar meclis başkanı olan Bülent Arınç 2005 yılı yanılmıyorsam 1995'te meclisin almış olduğu bir ortak karar vardı. Neydi bu? Yunanistan'ın Ege'de karasularını altın bile çıkarması halini savaş sebebi sayacaktı. Casus belli yani. İşte bunu tuttu 2005'te Bülent Arınç, artık casus belli tartışılmalıdır dedi.
Eğer sen bunu niye söylüyorsun? Sen herhangi bir kişi değilsin oysa. Bu tartışıldığı zaman da ve Bülent Arınç'ın üzerine yüklendiği zaman da tuttu. Dedi ben kendi fikrimi söyleyemem mi dedi. Söyleyemezsin. Sen çünkü kendi fikrin değil. Orada eğer meclis başkanıysan sen kendini değil, koca bir milletin, koca bir devletin meclisini, milli meclisini temsil ediyorsun. İkinci derecede Cumhurbaşkanından sonra ikinci derecede sorumlu bir kişi olarak o milleti ve devleti temsil ediyorsun. Bunu yapmaman gerekirdi. Bir diğer şey ise az önce Montreux'e değinmiştim. Montreux Boğazlar Sözleşmesi 22 ülke tarafından imzalanmış uluslararası bir anlaşmadır. Bunun için ve bu bana göre Türkiye'nin Cumhuriyet döneminde imzalamış olduğu üç önemli anlaşmadan bir tanesidir. İlki bildiğiniz gibi Lozan Barış Anlaşması. Bunu delmek için maazallah her şey yapılıyor. Biraz önce Bülent Arınç örneğinde verdiğim gibi. Ancak Türkiye buna dirençle karşı koyuyor. İkincisi Montreux'dur ama Montreux'dan önce üçüncüye gelmek istiyorum. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kuruluş anlaşmaları, Londra ve Zürih anlaşmaları. Bu anlaşmalar gereğince de Türkiye hala Kıbrıs'ta var. Veyahut da 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı'nı bu sebeple yapabildi ve adadaki Türklerin can ve mal emniyetini bu şekilde korudu ve hala Kıbrıs'ta bulunmaya devam ediyor. İşte ikincisi dediğim Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Bu Boğazlar Sözleşmesi ile de Türkiye, Boğazlar üzerindeki Türkiye Cumhuriyeti'nin daha önce askersizleştirilmiş statüdeki statüsünü bozduğu gibi aynı zamanda belli ölçüde savaş dönemi veya savaşın yakın olduğu dönemlerde özellikle olmak üzere boğazlar üzerindeki hakimiyetini ancak ele geçirebildi. Şimdi tutup Montreux Boğazlar Sözleşmesi kaldırabilir, şu olabilir, bu olabilir demek bence mantıklı ve düşünerek konuşulmuş bir ifade değildir. Bunlardan sarfı nazar etmek lazımdır. Seçilmiş olabilirsiniz, devletin üst kademelerine gelmiş olabilirsiniz ama bu fahiş hataları yapmamamız gerektir. Tekrar ediyorum, Montreux kaldırılmalıdır demek bana göre Bülent Arınç'ın kasus belli tartışılmalıdır ifadesinden hiç de aşağı gelir değildir. Evet, sizlerle bu tip konuşmaları da zaman zaman yapacağım. Bu konuşmayı yaptığım sırada aynı zamanda 27 Mart ve Berat Kandili'nin olduğu dönem. Bu sebeple sevgili izleyicilerin, dinleyicilerin mübarek Berat Kandili'nin hayırlara vesile olmasını diler. Bir sonraki görüşmeye kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın derim. Eğer bunu beğendiyseniz efendim lütfen abone olunuz ve paylaşınız. İyi günler.